Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mustafa. Bugün sizlerle birlikte Legend Online'da 10 kat daha hızlı kader botunun nasıl yapılacağını göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle kaderimize bir girelim. Evet, gördüğünüz gibi puan takas etmiştim ama. Evet, böyle. Arkadaşlar, gerekli programlar Cheat Engine'in herhangi bir sürümü, bir de Legend Online kader botu kadar. Şimdi arkadaşlar kader botumuzu açalım. Sonra Cheat Engine programımızı da açalım. <coughs> Şuradan arama kısmından kader botu eksiği açalım. Enable Speed Hack diyelim. Yani hız hilesini aktif et diyelim. Arkadaşlar benim donanımım size şöyle göstereyim. Evet, çıktı. Arkadaşlar 12 GB RAM'im, i5 6200'lü CPU, böyle ekran kartını da söylemeye gerek yok. Arkadaşlar donanımım iyi olduğu için ben bunu 10 kat yapacağım. Yani siz bilgisayarınıza güveniyorsanız benim gibi 10 kat yaparsınız. Ya da 5 kat yaparsınız. Fark etmez. Bilemediniz, çok kötüyse yani. Yine de hız hilesini yapmak istiyorsanız 2 yaparsınız. Arkadaşlar ben 10 yapayım. Evet, Apple diyelim, uygula diye. Şimdi oyunumuza dönelim. Arkadaşlar kasmaması için öncelikle eve giriyoruz. Fashion'ları gizleyip yani gerekse ekipmanlarımızı çıkartalım. Hani size şöyle diyeyim, neden çıkartıyoruz? Çünkü arkadaşlar burada hareketli olduğu için sürekli GIF resmi gibi, onun için kasıyor yani. Evet, burada da anlaşılıyor nasıl bir şey. Evet, öncelikle arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şu uyarıyı kaldıracağız. 2-3 defa yaptıktan sonra en az 2 tanesini birleştirelim, onayla diyelim. Artık bu uyarı çıkmayacak. Evet, son defa hızlandırmamızı yapalım arkadaşlar ve başlayalım.
Evet, kader botuna geldik. Evet, şöyle yapalım. Oyuna tıklayalım. F4'e basın. Are you a VIP? VIP misin? Hayır. Click sell low astrals. Düşük astralleri sat diyor. Buna hayır diyelim arkadaşlar. Şöyle. Şimdi arkadaşlar düşük astralleri sat dersek şöyle bir şey yapar. Sondan başa doğru 3-4 defa, 2-3 defa gider. Her seferinde sondan başa doğru gidip hızlı sat bütünleştir diyor. Yani oradaki ufacık bir zaman bile kayıp yani. Onun için direkt sat diyoruz. Evet, şöyle hayır diyelim. Arkadaşlar videoda olduğum için yani anlarsınız. Yani kasar tabi. 10 kat hızlı yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi videoda olmasam hani kader toplar da iyi gelse uyarı çıkmadığı sürece mesela sarı çıktı. Bir sarı daha çıkarsa yandık. Mesela bir saat bırakın çarınızı 10.000 puan kasar en az. O da en kötü ihtimalle. Uyarı vermediği sürece en en kötü ihtimal. Arkadaşlar birinci videomda da linkte paylaşmıştım kader botunun şeyini, indirme linkini. Bunda da paylaşacağım. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar. Evet, durdular. Yeter bu kadar. Arkadaşlar ama gerçekten çok exp basıyor yani. Öyle diyeyim size. Neye verelim? Evet, gördüğünüz gibi 2000 exp basmış bile. İşlemimiz bitti. Ekipmanlarımızı giyelim. Arkadaşlar lütfen yorumda çarı eleştirmeyin. Hani yok çar böyle, yok benimki 8'em, yok şu şu. Arkadaşlar ben çara bakmıyorum. Oyunu da eğlenmek için oynuyorum arkadaşlar. Birlikte arkadaşlarım da olur. Ben yorumlarda yazan var. Benim çarım 28 level bilmem kaç K, bilmem 100K falan filan. Arkadaşlar hiç böyle konulara girmeye gerek yok. Yani hava atıp ne yapacaksınız?
Neyse, demek istediklerim bunlar arkadaşlar. Anlayan anlar. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Herkese iyi günler. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Wartune'ye başladım. Bilirsiniz Legend Online'ın İngilizce versiyonu. Arkadaşlar eğer ki iyi gelişirsem tabi oynamaya çalışacağım. İyi gelişebilirsem onda da video çekeceğim arkadaşlar. Onu da izlerseniz sevinirim. Herkese iyi günler. Programın indirme linkini açıklamada vereceğim zaten. Nasıl yapıldığını da açıklamada bir daha yazacağım arkadaşlar. Diyeceklerim bunlar. Kendinize iyi bakın.